Niye üç mesaj? iki değil, bir değil, dört değil de üç?
dört de okuyabilirim.
Peki.
Werder Bremen maçı ikiden bir olur demiş. Çorlu'dan Ümit.
ikiden bir olur.
Yani ilk yarı iki, ikinci yarı bir olur diyor. Murat abi, Fikret abi seyirciye saygı diyorsunuz. onuncu mesajı gönderiyorum, okumuyorsunuz. Bu Udinese bir olur. Lütfen insanları bir doksandan etmeyin demiş.
Okudun işte.
Eskişehir'den iso. Okuduk mesajını. Udinese'ye bir diyorsun. Olabilir, saygı duyarım. Ben bu maçla ilgili ne demişim? sıfır iki demişim.
Hayır.
Değerlendirmeye almayın. Kuponuma koymadım zaten.
Sevgili Yusuf.
Her maçı bileceğiz diye bir kaydı yok. Ben böyle bekliyorum ama hiçbir kuponuma da koymam Udinese Cagliari maçını.
Kim dedin Eskişehir'den?
Eskişehir'den iso.
iso. Sevgili iso kardeşim. Şimdi biz bu programda yaklaşık her programda iki bin iki bin beş yüze yakın mesaj alıyoruz. Şimdi bu iki bin iki bin beş yüze yakın mesajların hepsini elimizden geldiğince sizler için okumaya çalışıyoruz. Ama iki bin beş yüz mesaj içinden senin mesajını kaçırmış da olabiliriz. Kusura bakma. Onun için bize kızma. Gördüğümüz zaman okuyoruz. Mesela şimdi sevgili Fikret gördü ve okudu. Yani onun için <clears throat> bize de hak verin yani iki bin beş yüz tane mesaj içinden hepsini tek tek okumamız da mümkün değil. Ama elimizden geldiğince size olan saygımızdan dolayı okumaya çalışıyoruz. Sevgili iso, affet bizi iso.
Affetsin bizi. Selam, ben Denizli'den Mehmet. Fikret abi iyi geceler. Allah bu dostluğunuzu bozmasın. Hiç bozmasın diyor bize. Size her hafta e,